Aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliklerinden birisi değildir demiş. Baktığım zaman enerji üretimi ve tüketim bütün canlılarda ortaktır. Homeostazi değişen çevre koşullarına rağmen canlının iç metabolizmasını sabit tutması demektir. Dolayısıyla bu da ortaktır. Üreme neslin devamı için gerekli olduğundan dolayı bu da ortaktır. Uyarılara tepki verme yine bütün canlılarda görülen ortak özelliklerden bir tanesidir. Ancak kristalleşme virüslerde görülüyor. Dolayısıyla virüsler bir canlı yapısı olarak kabul edilmiyor. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Dişi güve kelebeği havada yayılan kimyasal sinyaller salarak türünün erkeklerini kendisine doğru çeker. Yüzlerce metre uzaklıktaki erkekler bu molekülleri algılar ve bu moleküllerin kaynağına doğru uçar. Bu davranıştan sorumlu olan duyu organları aşağıdaki fotoğrafta görülen tarağa benzeyen antenlerdir. Bir anten üzerinde yer alan her bir filament bu cinsel cezbediciyi algılayan binlerce reseptör hücre taşır. Buna göre erkek güve kelebeğinin havada bulunan çok sayıda farklı molekül arasından bu özel molekülü algılama yeteneğinin canlılara ait hangi özellikle uyumlu olduğu söylenebilir demiş. Burada gördüğümüz bir yaşamsal bir adaptasyondur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi nitel bir gözlem örneği değildir demiş. Nitel gözlem deyince ölçü aracı kullanılmayan demek istemiş aslında. Einstein yaşamış en zeki bilim adamıdır, bilim insanıdır demiş. Dolayısıyla burada bir nitel gözlem örneği var. Doğru kabul edebiliriz. Bütün canlı hücrelerde ribozom bulunur. Burada tüm hücreleri düşünerek sanki bir sayıdan bahsedilmiş. E, muhtemelen cevap Bursa görünüyor. Okuldaki masaların boyu çok kısadır demiş. Yine burada bir nitel gözlem var. Bir ölçüm aracı kullanılmamış. Ameliyathaneler soğuk olur demiş. Yine bir nitel gözlem var. Dolayısıyla burada da bir ölçüm aracı kullanılmamış ya da derece belirtilmemiş. Basketbol oynamak boyu uzatır demiş. Dolayısıyla burada da yine bir nitel gözlem örneği var. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Biyoloji dersinde bir öğrenci ışık renginin fotosentez hızına etkisiyle ilgili araştırma yapmak için aşağıdaki kontrollü deney düzenini hazırlamıştır. Buna göre öğrencinin kontrollü deneyinin amacına uygun olması için işlemlerinden hangilerini yapılmalıdır diye sormuş.
Şimdi seçeneklere bakmadan önce şekile bakalım. Birinci de mor ışığı kullanmış. İkinci de yeşil ışığı kullanmış. Üçüncü de sarı ışığı kullanmış. Dolayısıyla ışık renginin fotosentezinin etkisini araştırmak için üç farklı ışık rengini kullanmış. Tamam, burada sorun yok. Ancak aşağıdaki değerlerin aynı olması lazım. Baktığımız zaman su miktarları yine üç yüz mililitre. Üçünde de bu da eşit. Ama sıcaklıklar farklı. Dolayısıyla bu deneyin eşitlenmesi için ya sıcaklıkların yirmi dereceye ya da yirmi beş dereceye getirilmesi lazım. Baktığımız zaman seçeneklerde tüm bitkilere aynı renk ışık verme demiş. Hayır. Y ortamında su miktarını iki yüz mililitreye indirme demiş. Bu da hayır. Çünkü niye biz sadece ışık rengine e, etkisini araştırıyoruz. Dolayısıyla diğer faktörler aynı olmalıdır. X ortamının sıcaklığını yirmi beş dereceye çıkarması e, burada deneyin yapılması için gerekli olan uygulamadır. Dolayısıyla doğru seçenek B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki verilenlerden hangisi tüm canlılarda ortak değildir demiş. Neslin devamını sağlama bütün canlılarda ortaktır. Bir ya da daha fazla hücrelerden oluşma. Dolayısıyla burada canlılar ya tek hücrelidir ya da çok hücrelidir diye belirtmiş. Bu da doğru. Kararlı iç dengeye sahip olma homeostazi kavramıdır. Bu da doğru. Oksijen kullanmadan enerji üretmek demek ya oksijensiz solunum yapmak ya da oksijensiz ortamda fermentasyon yapmak demektir. Dolayısıyla bu ortak değildir. Protein sentezinin ribozomda gerçekleştirmesi bütün canlılarda ortaktır. Dolayısıyla cevap D seçeneği olmalıdır. Hücre sayısı ve hücre yapısına ait yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Prokaryot hücre yapısına sahip tüm canlılar tek hücrelidir demiş. Bakteriler ve arkeler tek hücrelidir. Dolayısıyla bu ifade doğru bir ifadedir. Cevaplarda bir olmayacak. O yüzden Adana seçeneğini, Bursa seçeneğini eliyoruz. Çok hücreli canlıların tamamı ökaryot hücre yapısına sahiptir demiş. Dolayısıyla ökaryotik canlılarda tek hücreli olan da var, çok hücreli olan da var. Ama prokaryotik hücre yapısına sahip olanların hepsinin tek hücreli olduğu biliniliyor. Dolayısıyla doğru e, çok hücreli canlıların tamamı ökaryot hücre yapısına sahiptir demiş. Bu da doğru. O zaman iki de doğru. ikiyi de eledik. Gelelim üçüncü öncüle. Tek hücreli canlıların tamamı prokaryot hücre yapısına sahiptir demiş. Hayır. Burada tek hücreli olup ökaryot olan amip, öglena, paramesyum gibi canlılar var. Dolayısıyla da yanlış. Ökaryot hücre yapısına sahip tüm canlılar çok hücrelidir demiş. Hayır, yine tek hücreli olanlar zaten var. Amip, öglena ve paramesyum bunun en iyi örneğidir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır.
Aşağıdaki tabloda bitki, hayvan, mantar hücrelerinin sahip olduğu bazı özellikler verilmiştir. Buna göre tabloda bir, iki, üç, dört ile gösterilen kısımlara hangi işaret gelmelidir diye sormuş bize. Protein sentezleme bütün canlılarda ortak olduğu için bitkide bir numaranın artı olması gerekiyor. Artı olanlara baktığımız zaman A seçeneği, C seçeneği ve Edirne seçeneği öne çıkıyor. Ototrof beslenme kendi besinini kendisi üreten canlı demektir. Dolayısıyla da mantarlarda fotosentez ya da kemosentez gibi herhangi bir durum gözlenmediğinden dolayı iki nolu olan önerme eksi olmalıdır. D N A ve R N A bulundurma bütün canlılarda genel itibarda olmak zorunda. Dolayısıyla yönetici molekülümüz olmazsa olmazımız. Yani o zaman üç numarada da yine artı olacak. A T P üretme, bu da yine bütün canlılarda ortak olan bir durum olduğu için bitkide, hayvanda ve mantarda gözleneceği için artı olmalıdır. bir numara artı, iki numara eksi, üç ve dört numara artı olmalıdır. Bakıyoruz. bir numara artı, iki numara eksi, üç ve dört numaranın artı olduğu A seçeneği doğru cevap olmalıdır. Bilimsel yöntemin aşağıdaki basamaklarından hangisi diğerlerinden sonra gerçekleşir diye sormuş. Baktığımız zaman öncelikle gözlem yapma ve verilerin toplanması birinci sırada olacak. Sonra problem tespiti ya da problem belirleme ikinci sırada olacak. Sonra hipotezin kurulması, yani hipotez belirleme üçüncü sırada olacak. Sonra hipoteze dayalı tahmin yapma dördüncü sırada olacak. Ve bu tahminlerden sonra da kontrollü deneyler yapma beşinci sırada olacak. Dolayısıyla en son sırada gerçekleşen A seçeneği doğru cevap olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi tüm canlılarda ortak olarak gözlenir diye sormuş. Kendi besinini kendisinin sentezlemesi canlının üretici olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla tüm canlılar üretici olmayabilir. Bazı canlılar üretici, bazı canlılar tüketici olacak. A seçeneği değil. Çevresel uyarılara tepki gösterme bütün canlılarda ortak olan bir durumdur. Doku oluşturma demiş. Burada bazı canlılar tek hücreli, bazı canlılar çok hücreli olduğu için tek hücreli canlılarda doku oluşturma gibi bir durum söz konusu değildir. Bu da değil. Bazı canlılar eşeyli, bazı canlılar ise eşeysiz üreyebilir. Bu da değil. Hücresel solunumda oksijen kullanma demek canlının oksijenli solunum yapması demektir. Dolayısıyla bütün canlılar oksijenli solunum yapmıyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olmalıdır.
Virüsle bulaşan hastalıkların tedavisinde güçlükle karşılaşılmasının sebepleri arasında virüslerin sahip olduğu özelliklerinden hangileri bulunur demiş. Bölünme hızlarının yüksek olması demiş. Virüsler bir kere burada canlı bir yapıya sahip değil. Dolayısıyla girdiği hücrenin içerisinde çoğaldığı için bir seçeneği yanlış. Bir seçeneğini elediğimizde geriye Bursa ve Denizli seçenekleri kalıyor. Çok uzun mutasyona uğraması, genetik şifrelerinin değişmesi dolayısıyla da e, tedavide güçlükle karşılaşılmasının ana sebeplerinden bir tanesidir. Diğer canlılardan bağımsız yaşamaları demiş. Virüs zaten bir canlı içine girmeyince yaşama belirtisi değil, çoğalma belirtisi bile göstermiyor. Dolayısıyla virüs zaten bir canlı değil. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olmalıdır. Görselde canlıların ortak özelliklerinden birisi olan organizasyon basamaklarından bazıları verilmiştir demiş. Buna göre aşağıda verilen organizasyon birimlerinden hangisi tek hücreli ve çok hücreli canlılarda ortak değildir demiş. Şimdi atomu vermiş, molekülü vermiş, organeli vermiş, dokuyu, organları, sistemleri ve organizmayı vermiş. Tek hücreli canlılarda ve çok hücreli canlılarda atomun bulunması ortaktır. Molekülün bulunması ortaktır. Organelin bulunması ortaktır. Hücrenin bulunması ortaktır ama doku dediğimiz özellik çok hücrelilikle görülen bir durumdur. Dolayısıyla tek hücreli canlılarda ve çok hücreli canlılarda ortak olarak gözlenmez. Sadece çok hücrelerde gözlenir. Doğru seçenek E seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi biyoloji biliminin gelişimine katkı sunan bilim insanlarının çözüm üretmesi gereken problemlerden birisi olamaz demiş. Çevrenin canlılar için yaşanılabilir hale getirilip sürdürülebilirliğin sağlanması dünyanın bizden sonraki nesillere bırakılması için bir çözüm noktası olabilir. Dolayısıyla da doğru. Hastalıklar ve aşılar gibi sağlığımızı ilgilendiren pek çok konu hakkında problemlerin giderilmesi bilim insanlarının çözüm üretmesi gereken problemlerden bir tanesi olabilir. Nüfus artış hızı ile paralel olarak nüfusu destekleyecek gıda ihtiyacı probleminin çözülmesi yine bilim insanlarının çözüm üretmesi gereken problemlerden bir tanesi olabilir. Küresel boyuttaki biyolojik çeşitliliğin artması için mevcut türlere yenilerinin eklenmesi demek sürdürülebilirliğin azaltılması, dolayısıyla da sorunların arttırılması demektir. Bu bir problem çözümü değil, problem sayısının artışı demektir. Dolayısıyla da D seçeneği doğru cevap olmalıdır.